Erfeleğin içinden akar deresi çayı, Erfeleğin içinden akar deresi çayı. Kız sensiz sayamadım günü haftayı ayı. Yar sensiz sayamadım günü haftayı ayı. Allah bizlere vermiş böyle güzel nimeti, kestanesi balıyla Sinop'umun cenneti. Allah bizlere vermiş böyle güzel nimeti, kestanesi balıyla Sinop'umun cenneti.
Değerli izleyenler, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında ilçe merkezinde Kestane Kebap Şöleni düzenlendi. Şu an yanımızda Erfelek İlçe Kaymakamı Sayın Burak Bozkurt Gürses var. Belediye Başkanımız Mehmet Uzun da burada. Şimdi kendileriyle röportaj yapacağız. Evet, Sayın Kaymakamım, bu güzel günde ne söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle tüm hemşehrilerimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Bugün bayram saat 13 itibariyle başladı. Biz de etkinliklerimiz kapsamında daire amiri arkadaşlarımızın, muhtarlarımızın ortaklaşa hazırlamış olduğu kestane şenliğinde vatandaşlarımızla bir araya geldik. Bugün burada meydanı vatandaşlarımız sağ olsunlar doldurdular. Güzel bir gün oldu. Güzel bir programla bayramımızı kutlamaya başladık. Tabii Erfelek deyince akla ilk gelen hususlardan birisi de kestane. Biz de kestane sezonu içerisindeyiz. Bu kapsamda arkadaşlarımızın bu güzel projesini biz de desteklemek istedik. Katkıda bulunan tüm herkese ben şükranlarımı sunuyorum. Afiyet olsun diyorum. Bu süreçte de kestane hasadının başladığı bu süreçte de tüm vatandaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Hayırlı bol kazançlar diliyor. Tekrar tüm vatandaşlarımızın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, ilçede bu bir ilk herhalde kestane kebap şenliği.
İnşallah bundan sonra devam eder. Belki bugün bir ilke hep birlikte imza atmış oluruz. Umuyorum ki bu gelecek senelerde de devam eder bu şekilde, daha da genişletilerek inşallah sağlık koşullarının da el verdiği ölçüde. Bugün pandemi Kurallarına dikkat ederekten biz bu etkinliğimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sağ olsun vatandaşlarımızın da yoğun ilgisi var. Hepsine de teşekkür ediyorum. İnşallah yarın kutlamalarımız devam edecek. Saat 10'da başlayacak. Akşam Fener alayımız, akabinde hava fişek gösterimiz olacak. Yani Erfelek 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı dolu dolu yaşayacak. Ben de şimdiden tüm emeği geçen arkadaşlarımıza ve katılımlarından ötürü kıymetli vatandaşlarımıza teşekkürü bir borç bildiğimi belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Değerli izleyenler, Erfelek İlçe Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uzun da şu an burada bu güzel etkinliğe katıldı. Evet başkanım, ilçemizde güzel bir kestane kebap festivali düzenlendi. Bu anlamda ne söylemek istersiniz? Ben şöyle geçeyim başkanım.
Öncelikle bütün vatandaşlarımızın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Tabii bu etkinliğin düzenlenmesinde hakikaten büyük bir gayret sarf eden Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Kalabalık bir halk topluluğu var. Katılım çok güzel, ilgi çok güzel. Onun için çok mutluyuz. Ben katılan bütün halkımıza teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, herkesten Allah razı olsun. Bütün herkese tek tek teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, biliyorsunuz Erfelek Kestane'nin başkenti. Belediye olarak her yıl böyle kestane festivali düzenlemek ister misiniz?
Biz aslında geçen yıl Kestane Festivali düzenlemek için gayret sarf ettik, düzenleyelim dedik. Fakat pandemi nedeniyle ertelemek zorunda kaldık. Bu yılda pandeminin etkisi olduğu için bir yıl daha erteledik. İnşallah önümüzdeki yıl pandemiden kurtulursak tabii ki Kestane Festivali düzenleyeceğiz. Bu arada kestanemize coğrafi işaret almak için de belediye olarak başvurumuzu yaptık. İnşallah kısa zamanda o da sonuçlanacak. Bundan sonra Kestane Festivali pandemiden kurtulduğumuz andan itibaren yapacağız.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Muhtarımız da burada. Erfelek Merkez Mahallesi muhtarımız Abdullah Bilik de burada. Muhtarım, sizin de alalım görüşlerinizi.
Şimdi bir ilki yaşadığımız için ilk önce kaymakamımız, sonra belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra bunun devamı gelir. Yani Erfelek kestanenin ana vatanı.
İnşallah bekliyoruz. Evet.
Bunu da zaten Türkiye biliyor. Yani daha iyi ileride inşallah festivaller yaparız. Erfelek'in adı daha iyi duyulur. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Allah bizlere vermiş böyle güzel nimeti, kestanesi balıyla Sinop'umun cenneti, Allah bizlere vermiş böyle güzel nimeti.
Değerli izleyenler, Erfelek ilçe merkezindeyiz. Musa Can Meydanı'ndayız. Erfelek'te Kestane Kebap
Şenliği düzenlenmiş durumda.
Şu an yanımızda AK Parti Erfelek İlçe Başkanı Taner Turan var. Başkanım, dumanda gözlerimizi yaktı.
Evet.
Ne söylemek istersiniz bu güzel günde?
Evet, şimdi Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında biraz önce Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni gerçekleşti. Akabinde de böyle güzel bir etkinlik gerçekleşmiş durumda. Bu anlamlı günde, bu özel günde Erfelek Kestanesi'nin tanıtımı için Erfelek Kestanesi'nin eşsiz lezzetini tüm vatandaşlarımıza sunmak, tüm misafirlerimize sunmak için bir etkinlik gerçekleştirilmiş durumda. Bu etkinliğe katkı veren, öncelikle bu etkinliğe katkı veren kaymakamlık personelimize, belediye personelimize, ilçe tarım müdürlüğümüze ve muhtarlarımıza teşekkür ediyor. Şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii Erfelek Kestanesi ile alakalı biraz da vatandaşlarımıza, izleyicilerimize bilgi verelim. Erfelek Kestanesi kuzu kestanesi olarak bilinir. Bunun da nedeni damak kuzu
Kuzu bunlar. <laughs>
kuzu kestanesi olarak bilinir. Bunun da nedeni aroması, damak tadı ve eşsiz lezzetinden kaynaklanmaktadır. Bu ormanlarda, bu coğrafyada tamamen doğal ortamlarda yetişen Erfelek kuzu kestanesinin tüm Türkiye'de namının duyulmasının nedeni de budur. Şimdi bugün burada közde pişmiş, fırında pişmişi de aynı şekilde, sobada pişmişi de aynı şekilde kebap hali olarak ikram ediliyor vatandaşlarımıza. Dileyen istediği gibi kestanemizi tüketebilir. Çiğ tüketebilirsiniz. Bilenler bilir. Tadı da değişik bir aroması vardır, değişik bir lezzeti vardır. Özellikle eskiler bilir. Eğrelti, yanan eğrelti otunun içinde pişen, közlenen kestane olarak tüketebilirsiniz, pişirebilirsiniz. Suda pişirebilirsiniz. Suda pişmişini dizin haline getirip saklayıp tüketebilirsiniz. Dolayısıyla her haliyle ayrı bir güzelliği, ayrı bir lezzeti olan Erfelek kestanemiz için bu etkinliği düzenleyen tüm personele, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyor. Saygılarımızı sunuyoruz. Bu arada sloganımızı atalım Ziya abi.
Kestane kebap yemesi sevap.
Evet, kestane kebap yemesi sevap diyoruz.
Aynı zamanda eskiden bunu kestaneyi suda haşlayıp bütün halde çizilmeden dizin haline getirip ondan sonra panayırlarda, Bektaşa panayırı, Erfelek'te panayır olurdu biliyorsunuz. Yoğun yoğun çok kestane ağaçlarımız vardı. Bir hastalıktan dolayı biraz azaldı. Ondan sonra tabii ki bunun pazarı diyelim yani dışarıya çok fazla
Kuruluyordu.
Dışarıya çok fazla aşırı talep vardı. Doğuya kadar gidiyordu buradan. Güneydoğu'ya, İç Anadolu'ya her yere kestanemiz giderdi. Ama şu anda biraz kısır döngü içinde oldu. İnşallah bundan sonra kestane yetiştiricilerimiz daha yoğun bir şekilde işe el atacak. Bundan sonra pazarımız oluşacak inşallah.
Efendim, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum Erkan'cığım.
Dizini boynuna asıyor muydun Ziya abi?
Dizini, evet, çocukken asıyordu.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Evet başkanım, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tanesi balıyla Sinop'umun cenneti.
Efendim, kestaneleri almışsınız, yemeğe de başlamışsınız.
Herkese afiyet olsun. Bizim Erfelek'in güzel kuzu kestaneleri bunlar. Ben 35 yıldan beri Almanya'da yaşıyorum. Tüm Almanya'daki akrabalarıma, biraderlere, tüm hısım akrabaya saygı ve sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Peki nasıl buldunuz kestane şölenini?
Bizim Erfelek kestanesi bana göre dünyada bir numara.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Özellikle Erfelek kuzu kestanesi çok lezzetli.
Evet.
Adım Adım Sinop'u izliyor musunuz?
İzliyorum. Hiçbir zaman da kaçırmıyorum. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Biz de aman düşürdüm. Aman düşürdüm. Bir tane de kestane ben yiyeyim şöyle.
Helal olsun.
Size de afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.